Irak'ta Cumhurbaşkanı seçimi 13 Ekim itibariyle yapıldı. Irak'ta Cumhurbaşkanı'nın seçilmesiyle beraber önemli bir kritik eşik aşıldığını düşünüyorum ben. Özellikle 10 Ekim 2021 seçimlerinin ardından neredeyse bir yıldan fazla bir süredir hükümet kurulamamıştı. Hükümet kurulamamasının en büyük sebeplerinden bir tanesi yine Cumhurbaşkanı'nın seçiminin yapılamamasıydı. Zira Irak'ta 2021 seçimlerinin hemen ardından hükümeti kurmakla görevlendirilecek kişinin kim olacağı Cumhurbaşkanı tarafından belli edilmesi gerekiyor. Cumhurbaşkanı seçilmeden hükümet kurma yetkisi verilmiyor. Tabii Irak siyasetinin yürütücü gücü olan Şii siyasi partiler arasındaki ayrışmanın hükümetin kurulamamasında büyük etkisi vardı. Mukteda Sadr'ın 73 milletvekili elde etmesi, daha sonrasında bir çoğunluk hükümeti kurmayı denemesiyle beraber Irak'ta hükümet kurma başarılı olamadı. Yani parlamento toplandı ama Cumhurbaşkanı seçebilecek 220 milletvekiline ulaşılamadı. Zira 329 milletvekili var Irak parlamentosunda ve bu 329 milletvekilinden 220'sinin parlamento oturumunda yer alması gerekiyordu. Mukteda Sadr parlamentoyu toplamasına rağmen 220 milletvekiline ulaşamadı. Daha sonrasında Mukteda Sadr'ın siyasetten çekildiği bir süreçle karşı karşıya kaldık. Siyasetten çekildi ve siyaseti sokakta yönlendirmeye çalıştı. Sokak hareketlerine başladı, protesto gösterilerine başladı ve böylece uzun bir süreç içerisinde Irak'ta bir türlü hükümet kurmak için etkili çalışmalar yapılamadı. Tabii Cumhurbaşkanı'nın seçilememesi konusunda Kürt iç siyasetinin de etkisi olduğunu düşünüyorum ben. Zira bugüne kadar 2003'ten bu zamana kadar Irak'ta bütün cumhurbaşkanları Kürtlerden seçildi. Bu bir Irak'ta siyasi teamül haline geldi. Cumhurbaşkanı Kürtlerden, Başbakan Şiilerden, Meclis Başkanı Sünnilerden seçiliyordu. Cumhurbaşkanı da bugüne kadar hep KYB'den seçildi. Yani Irak siyasetinde etkili olan iki tane Kürt siyasi parti var. Yürütücü gücü diyebileceğimiz Kürt siyasetinin. Bir tanesi Mesut Barzani liderliğindeki KDP, diğeri de 2017'de hayatını kaybeden Celal Talabani'nin partisi olan KYB. Bugüne kadar hep KYB'den seçilmişti Cumhurbaşkanı. Ancak son iki seçimdir KDP'nin de aday gösterdiğini gördük Cumhurbaşkanlığı için. Kürtlerin tek aday üzerinde anlaşamaması, işte diğer taraftan da hükümet kurma süreci içerisinde Şii siyasi güçlerin ikiye ayrılması hükümet kurulmasının önüne geçti. Ancak Şii koordinasyon çerçevesi olarak ifade ettiğimiz yapının başbakan adayını belirlemesi ve Kürtler üzerinde bu konuda baskı kurmasıyla beraber yavaş yavaş, ki Mukteda Sadr'ın da siyasetten çekilmekle beraber sokaktaki protesto gösterilerini durdurmasıyla biraz olsun Irak'taki fırtına dindi diyebiliriz. Siyasi fırtına dindi ve bu anlamda Şii koordinasyon çerçevesi Cumhurbaşkanı'nın seçilmesi için çalışmalarına başladı. Tabii Şii koordinasyon çerçevesinin bir de başbakan adayı vardı. Muhammed Şia el-Sudani. Muhammed Şia el-Sudani eski bakanlardan, adı en temiz kalmış isimlerden bir tanesi. Genç bir siyasetçi nispeten diğer siyasetçilere göre ve bu anlamda temiz bir siyasetçi olarak Muhammed Şia Sudani'nin başbakan adayı olarak ismi öne çıktı. Ancak yine Kürtler arasında bir uyumsuzluk söz konusuydu. Her ne kadar KDP kendi adayını çekmiş olsa da KYB'nin resmi adayı olan ki eski Cumhurbaşkanı Berhem Salih'e oy vermek istemedi. Ve yine bir KYB üyesi olan Abdüllatif Reşit bağımsız olarak adaylığını koymuştu. KDP bu sefer kendi adayını çekerek, Reber Ahmet'i aday göstermişti. Kendi adayını çekerek bağımsız olarak görünen Abdüllatif Reşit'e destek verdi. Abdüllatif Reşit'e destek vermesiyle beraber ki burada bence kritik aşamalardan bir tanesi o 220 sayısına ulaşılabilmesi noktasında Şii grupların parlamentodaki çoğunluğu sağlamasıyla bu ortaya çıktı. Çünkü Mukteda Sadr'ın 73 milletvekili vardı. 73 milletvekilinin istifasını sunmasının ardından Şii koordinasyon çerçevesinin milletvekilleri yerlerine gelmişti ve böylece çoğunluk sağlanabildi matematiksel olarak. İşte geçtiğimiz 13 Ekim itibariyle Irak Parlamentosu Cumhurbaşkanı'nı seçmek için bir oturumunu yaptı. İlk oylamada yeterli çoğunluğu sağlayamadılar ama ikinci oylamada zaten iki aday vardı. Abdüllatif Reşit 160'tan fazla oyu alarak yeni Cumhurbaşkanı seçildi. Hemen yeni Cumhurbaşkanı seçilmesinin hemen ardından da Muhammed Şia Sudani'ye hükümet kurma yetkisini verdi. Şimdiki durum itibariyle Muhammed Şia Sudani'nin bir ay içerisinde hükümeti kurması gerekiyor. Yani 13 Ekim'den itibaren bir ay içerisinde hükümeti kurması gerekiyor ve Muhammed Şia Sudani bu konuda çalışmaları yürütüyor. Tabii Muhammed Şia Sudani bir umut olur mu? Bu oldukça Irak'ın geleceğini belirleyecek önemli derecede konulardan bir tanesi. Muhammed Şia Sudani hem Iraklı kimliğini güçlü bir şekilde taşıyan, daha önceki başbakanlardan farklı olarak Irak vatandaşlığının dışında başka herhangi bir ülkenin vatandaşlığını taşımayan, yine Şii dini merciğinin adında övgülerle bahsettiği, Irak halkının desteklediği, Irak'ın evladı olarak görünen aşiretsel gelenekleri de taşıyan bir siyasetçi Muhammed Şia Sudani. Her ne kadar geçtiğimiz dönemlerde Dava Partisi'nde ve eski Başbakan Nuri El Maliki ile yakın ilişkileri konusunda eleştirilse de Muhammed Şia Sudani'nin çok daha dengeli ve bağımsız bir kişilik ortaya koymaya çalıştığını görüyoruz. Bu noktada Mukteda Sadr'ı ne kadar ikna edecek kuracağı kabine, bu kabinenin ve hükümetin de geleceği konusunda belirleyici olacak diye düşünüyorum ben ki Mukteda Sadr her ne kadar siyaseten, parlamenter siyasetten çekilmiş olsa da, işte sahadaki çalışmalarını durdurmuş olsa da hükümetle ilgili muhtemelen pozisyon alacak. Bu noktada Muhammed Şia Sudani'nin de kuracağı kabinenin Sadr'ı ne kadar tatmin edeceği önemli. Tabii diğer taraftan Cumhurbaşkanı meselesinde Kürt iç siyaset açısından bir önemi olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar söylediğim gibi KYB'li bağımsız bir aday olsa da KYB üyesi Abdüllatif Reşit ve eski Cumhurbaşkanı, iki dönem Cumhurbaşkanlığı yapmış olan Celal Talabani'nin de danışmanlığını yürütmüştü. Abdüllatif Reşit'in bir diğer önemli özelliği de yine Abdüllatif Reşit'in eşi olan Şahnaz İbrahim Ahmet'in Celal Talabani'nin eşi olan Hero Talabani'nin kardeşi olması. Yani eski Cumhurbaşkanı Celal Talabani'nin ve KYB liderinin eşinin kardeşi Abdüllatif Reşit'in eşi, yani şu anki Irak'ın First Lady'si eski yine Cumhurbaşkanı'nın kardeşinin eşi. Tabii İbrahim Ahmet'in de başka bir özelliği var. Yani hem Şahnaz İbrahim'in hem Hero Talabani'nin bir özelliği İbrahim Ahmet'in kızı olmaları. İbrahim Ahmet kim? KYB'nin kurucu başkanı. O nedenle siyaseten son derece etkililer KYB içerisinde. Bu nedenle Abdüllatif Reşit'in her ne kadar KDP'den destek bulsa da KYB'li kimliğini çok kolay bırakacağını düşünmüyorum ben ki nitekim Cumhurbaşkanı seçilir seçilmez de hemen Süleymaniye'ye giderek Celal Talabani'nin mezarını ziyaret etti ve KYB'lilerle görüştü. Ama şu ana kadar KDP'lilerle herhangi bir görüşme gerçekleştirmedi. Bu da Abdüllatif Reşit'in bence pozisyonunu ortaya koyduğunu gösteriyor ki bu neyi etkileyecek?
Evet, Irak Cumhurbaşkanlığı biraz daha nötr bir makam, tamamen bir sembol ama diğer taraftan da Kürt iç siyaset açısından da Abdüllatif Reşid'in sergileyeceği pozisyon önemli olacak ki zira yine 1 Ekim 2022 itibariyle Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi'nde parlamento seçimlerinin yapılması gerekiyordu. Ancak parlamento bu konuda seçimleri yapamadı ve bir erteleme kararı alındı. Bir yıl içerisinde yapılması planlanıyor ama bununla ilgili herhangi bir süre konmadı. İşte önümüzdeki süreçte İKBY iç siyaseti içerisinde KDP, KYB arasındaki dengelerin Abdülatif'le beraber nasıl şekilleneceği bence önümüzdeki süreçte İKBY iç siyasetinde önemli derecede etkileyecek diye düşünüyorum. Sudani eşit temsile dayalı bir hükümet kurmak istiyor. Bu konuda Türkmenler konusunda Türkmenlerin birden fazla bakanlık talepleri var tabii. Bakan, işte başbakan yardımcılığı, cumhurbaşkanı yardımcılığı gibi talepleri var. Bu taleplerin ne kadar karşılanır, ne kadar karşılanmaz olduğunu açıkçası söylemek çok zor ama bugüne kadar Irak'ta herhangi bir dönemde Cumhurbaşkanı yardımcısı ya da başbakan yardımcısı şeklinde bir Türkmenin pozisyon aldığını görmedik. Bu noktada Türkmenlerin talepleri var ama ben yine aynı şekilde Sudani'nin bu talepleri kolay kolay karşılayabileceğini düşünmüyorum. Zira Irak'ta siyaset tamamen kotalar üzerinden şekillenmiş durumda. Bu kotalar neticesinde kimse kendi pozisyonunu başka bir gruba bırakmak istemiyor. Muhammed Şiya Sudani'nin Türkmenlere bir bakanlık vereceği söyleniyor. Bu konuda Türkmenlerin de girişimleri var ki bir Türkmen bakanı olmazsa Irak'ta eşit bir dağılımdan ya da Irak'taki dengeden bahsetmek çok mümkün değil. Çünkü Irak'ın 3 kurucu unsurundan bir tanesi Türkmenler ve Irak'ın en fazla nüfusa sahip 3. unsur. Bu noktada Türkmenlerin yer almayacağı bir kabinenin ben çok dengeli ve açıkçası istikrarlı bir kabinede olacağını düşünmüyorum.